Herkese yeni bir Harry Potter ve Melez Prens bölümünden merhaba arkadaşlar. Ron'la dışarıda buluşalım. Ron dışarıda neresi? <laughs> İmdat. Ben buraya nasıl geldim?
You could have given me a bezoar. I need a good mark in potions.
I had to soften Slughorn up so I could ask about Voldemort.
Yeah, well, I'm gonna get something to eat.
Yiyecek bir şey alacağım ben diyor.
McGonagall wants to see you in the astronomy tower.
So why would she send someone from Slytherin?
Bence de.
I'm not your personal messenger. Go and ask her yourself.
But the Aurors shut the astronomy tower.
Then they've obviously reopened it, haven't they?
I solemnly swear that I am up to no
Ha, astronomi kulesini de açmış olduk böylece yani. Slytherin'in biri dedi McGonagall seni astronomi kulesinde görmek istiyor.
mischief managed.
Harry de dedi niye o zaman Slytherin'li birini yolladı ki? Dedi. Ben senin personal ya işte mektup şeyin değilim.
Have the Aurors reopened the astronomy tower?
I believe they have, yes.
Nick seni de mi bulaştırdılar?
Libraries Liberate.
And so they do, and so they do.
And so they do. Let's go Nick. Potions class shortcut. Hayır. Hayır. Durun. Gidelim. Astronomi kulesini açmışlar falan. Astronomi kulesi şey değil mi? Neyse. Neyse.
Boiled beetles.
Boiled.
They're everywhere.
Her yerdeler. Hadi döp döp. Bu müzikler çok iyi ya. Oyunun en iyi yanı müzikleri muhtemelen. Astronomi kulesi neredeydi ki? Astronomi kulesi yine Melez Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nda yoktu çünkü. Ben de Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nı Melez Prens'ten biraz daha iyi biliyorum çünkü hani Hogwarts'ı ilk çok detaylı yaptıkları şey
Incendio!
nasıl desem
Oh, look, some more of those crests.
Zümrüt Anka Yoldaşlığı oyunuydu. O yüzden çünkü Ateş Kadehi'nde değil de Azkaban Tutsağı, Sırlar Odası ve Felsefe Taşı'nda da gezebiliyorduk oraları da. Hani böyle hiç filmdekine ya da ne bileyim McGonagall yalnız. <laughs> Rowling'in böyle hani dizaynına göre şey değildi. Grafikleri de iyi değildi zaten. Bu oyunu birazcık daha iyi herhalde. O yüzden tam bilemiyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. Astronomi Kulesi'ne buradan gidiyoruz o zaman. Ha, oyunun başında giremediğimiz mekanları da şey olarak yansıtmışlar. Seherbazlar kapatıyorlar onları. Oradan fazla tehdit gelebilir diye. Melez Prens'te hani Voldemort döndü ya. O yüzden hani kapattıkları için biz gidemiyoruz diye düşünüyorlar. Ve ışıkla buraya girdim ve hiçbir yer aydınlanmadı. İşte oyun hatası.
Oh, look, some more of those crests.
Hani Crest ya? Aha. Ben onu nasıl alacağım?
Wingardium Leviosa!
Bunu mu atacağız? Yuh. Bir dakika. Yapabilir miyiz? Ulan. Öyle değil.
Heh. Ha, bir şey atacağız. Tamam ya. Ben bilmiyorum işte onu. Daha önce hiç almadım oynarken nasıl yapılacağını. Bu böyleymiş. Tamam. Sorun yok. Daha hızlı koşamıyor muyduk biz? Ha. Sprintimiz varmış ya. Buradan döneceğiz. Aha. Bu heykel size tanıdık geldiyse gençler bu şey. Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın filminde de aynı şey vardı ki çok alakasız. Çünkü Astronomi Kulesi'nde geçmiyor filmin hiçbir mekanı. Yani tuhaf tuhaf şeyler. Aşağıya mı indin? Evet. Hogwarts da şato gibi ya. Ay <laughs> şato zaten. Pardon. Labirent gibi böyle. Nereden indin ha? Labirent gibi böyle. <laughs> Şato gibi. The Hogwarts Castle. Geldik. Nick. Kaybol. Heh. Ne oldu? Uçan kitaplar var. Klasik Hogwarts işleri.
What do you want, Potter?
Crabbe ve Goyle.
A moron free view? Oh, too late.
You're the moron who's turned up to see someone who's not even here.
<laughs>
Malfoy sent that message.
Oha!
Yeah, get him!
Tuzak kurmuşlar bize.
You get him.
Levicorpus!
Ulan dur bakalım. Seni gene bir şeyde alacağım şimdi, dur.
Stupefy!
Ulan şeyin arkasına kaçtın ama. Tamam dur. Dur halledeceğiz seni. Crabbe de amma güçlüymüş ha. Bu Crabbe mi Goyle mu? Crabbe galiba. Aha ne oldu? Ne oldu zibidi düdük?
Let me try. Come on then, Potter.
Abi. Teker teker herkesle düello ediyoruz. Oha düştüm. Kalk Harry kalk. Harry kalk. Harry kalk. Oha bu adamın canı daha fazla. Haydi. Haydi. Protego kullanmayı akıl etmem lazım bazen. Ha o Expelliarmus olmuştu zaten ama. Haydi. Ha şey olmuş. Abi. Ama. Kalk ayağa, kalk ayağa Harry. Protego. Şöyle dodge ataraktan. Ulan. Çabuk çabuk çabuk. Heh. Allah'ım canımı yedi ya. Hiçbir düşman da bu kadar zorlanmadım ha.
Stupefy! Levicorpus!
Aha. Levicorpus.
<laughs>
Where is Malfoy?
Malfoy nerede?
Somewhere you won't find him.
Ya!
You're not supposed to tell him that, stupid. Doesn't matter.
<laughs>
He won't get out of there, will he?
Tabii ki çıkacağım. Orada kol var Allah aşkına. Find a way to open the gate. Burada gizli güzel şeyler var mı? Şurada mesela şunu alabiliyor muyum ben? Ha, şimdi bunları buradan alıp buraya böyle atacağız. Acaba Nick'i şu an çağırabiliyor muyuz? Ben yaparım, nasıl yapılacağını anladım da. Allah'ım yarabbim ya. Tamam, alalım bu crest'i. Buraya bir daha geliyor muyduk? Galiba geliyoruz. Nick'i çağıralım.
Crabbe and Goyle trapped me in here. I'm sure they did it to keep me away from Malfoy.
Biliyorum nasıl yapılacağını ya.
How can I get out of here?
Abi şu şeyle.
It looks like you'll need that lever, Harry. It's not as if you can float through there, is it?
Abi şunu alır. Hedefi seçemiyorum şu an. Heh. Şunu şuradan at. Çok uzağa gitti yalnız o galiba. Yok hayır. Tamir edip şöyle. Şimdi kaldıralım. Şunu da şuradan takalım. Aynen ha. Teşekkürler. Bu oyunun da böyle küçük küçük puzzle'ları var. Hiç puzzle'a benzemeyen. Ne güzel felsefe taşında Filch'e yakalanmadan kitaplıkta geziyorduk mesela.
So Crabbe and Goyle attacked you. What's strange about that?
Çok eğlenceliydi o bölümler ya.
Malfoy wasn't with them. Sometimes he's not even visible on the Marauders map.
Bayağı hoşuma gidiyordu.
Look!
Look.
You must be missing him. I mean, he can't just disappear, can he?
Hayır tabii ki. Ya şeyde işte ihtiyaç odasına gidiyor. Oha. Kuş yok olmuş. <gasps> Yoksa başka bir şey mi var? Yok, kuş yok olmuş. <laughs> Gayet.
Maybe Hermione's right.
Şimdi ne yapıyoruz?
Maybe I should forget about Malfoy and concentrate on Slughorn.
Ha, Malfoy'u unutup.
But how am I supposed to get to his memory? I don't even know what a Horcrux is.
Evet. <laughs> Hortkulun ne olduğunu bile bilmiyorum.
Ron!
Ron.
Beautiful, isn't it? The moon.
Yeah.
I can't stop thinking about her, Harry.
Ay ne kadar güzel. Oha, bu bölümü hatırlıyorum.
I love her. But do you think she even knows I exist?
Ama beni...
Well, she's been snogging you for months.
<laughs>
Snogging? I've never snogged Romilda.
Romilda?
Romilda.
Ron, did you eat these chocolates?
Bu çikolatalardan mı yedin?
They're from Romilda Vane.
Onlar Romilda Vane'den, içinde aşk iksiri var.
They're full of love potion.
Romilda. Do you know her, Harry?
Allah'ım bu şeyi biliyorum.
Can you introduce me?
Yeah, she's in Slughorn's office.
Tanıştırabiliriz. Slughorn'un ofisinde.
Yes, she's definitely there. Follow me.
Kesinlikle orada. <laughs> Beni takip et. Şimdi de Ron olarak oynayacağız. Oley.
Ron olarak oynayabildiğimiz sayılı oyunlar var.
Hi, Ron. Have you done your potions homework?
Lego'da oynayabiliyoruz.
What?
Lego Harry Potter'larda oynayabiliyoruz.
You're a girl.
I'm surprised you noticed, Ronald.
Hermione sen bir kızsın. <laughs>
Do you think Romilda would like flowers or chocolates?
Don't mind him. He ate some love potion. I'm taking him to Slughorn's office.
Slughorn'un ofisi.
To see Romilda. Ah, Romilda.
<laughs> Felsefe taşında Follow Harry to Romilda. <laughs> Allah'ım çok iyi. Biz de koşabiliyoruz, tamam. Nereden gidiyorsun Harry? Dur. Harry. Tabii aşk iksirinin etkisindeyiz. Allah'ım. Sayılı oyunlar oynayabildiğimiz Felsefe Taşı'nda oynayamıyoruz. Sırlar Odası'nda oynayamıyoruz diye hatırlıyorum. Azkaban Tutsağı'nda belirli yerlerde oynayabiliyoruz. Ateş Kadehi'nde istediğimiz zaman oynayabiliyoruz. Ama Zümrüt Anka Yoldaşı'nda hiç oynayabiliyoruz. Melez Prens'te böyle küçük bir şey. Bir de Lego'larda var işte. Ki bence co-op bir tane Harry Potter oyunu yapmalılar. Yani hani aynı bilgisayardan değil de internet üzerinden, Steam'den falan sunabilirler yani şeye. Kesinlikle de alacağımdan emin olabilirsiniz. Güzel olursa tabii. Her yer mor. <laughs> Ay bir sen eksiktin ha.
I've been looking for you. I've got you up.
Leave me alone.
Beni yalnız bırak.
Harry's going to introduce me to Romilda Vane.
Harry beni Romilda Vane'le tanıştıracak.
What?
I'll explain later.
One one. Sonra açıklarım. Neredesin? O kız gitsin zaten, hiç sevmem. Normalde de sevmem. Ah Ron ah. Ne hantalsın ya, yürü hadi. Slughorn's office hadi. Önce ben gireceğim.
I'm sorry to bother you, sir. I need some help.
Seni rahatsız ettiğim
Who is she?
What's the matter with Wenby?
için özür dilerim efendim. Seni yalnız.
Weasley, sir.
Venby.
Romilda.
<laughs>
That's a pretty name for a pretty witch.
He's accidentally taken some love potion.
Tatlı bir cadı için tatlı bir isim.
I see the problem. Come in, I've got the necessary ingredients here in my bag.
Tamam tamam.
It's not a difficult antidote. I think we'd better make it quickly.
Zor bir şey değil. Hızlı yapabiliriz diyor. Ay gene ben yapıyorum ya. Allah'ım. Gene bir şey ekledi. Love Potion Antidote. Antidote. Aynı müziği koymuşlar. No, no, no. Allah'ım düşürdüm ha. Zamanım da az bu arada. Farkındaysanız Allah'ım. Ne yapıyorum ben ya? Hemen mavi yapalım şunu. İyi de Romilda Vane'i şikayet edin o zaman, sana aşk iksiri verdi diye kahretsin ya. 17 saniyem var.
Quite enough smoke!
Yapamayacağım galiba bu arada.
Haydi haydi. Zamanla yarışıyorum şu anda.
I don't think that's going to get me an outstanding.
Ulan.
Steady on there, Harry, my boy.
Yok, yapamadık. Baştan başlamamız gerekecek.
Castor oil. At least it doesn't smell as bad as it tastes.
Evet. Öf.
And that's your time up. Please stop stirring and look this way.
Abi.
I'm sorry to bother you, sir. I need some help.
Niye zamanlı ki aşk iksiri
Where is she?
What's the matter with Wendy?
yapmamızın süresi?
Weasley, sir.
Romilda. That's a pretty name for a pretty witch.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
He's accidentally taken some love potion.
I see the problem. Come in, I've got the necessary ingredients here in my bag. It's not a difficult antidote. I think we'd better make it quickly.
Hızlı yapmamız gerektiği için öyleymiş. Ben yapamıyorum yalnız şu an. Aklım çok dağıldı. O yüzden yere düşürüp falan duruyorum bu malzemeleri. Zaten sürem az. Zamanlı şeyleri hiç sevmem. Kesinlikle. En azından buhar falan çıkarmadım yanlışlıkla. Şimdi turuncu yapmamız lazım. Kahretsin ya. O kadar bir şeyi var ki.
Please, leave us a little air in the room, Harry. Remarkable.
Okey. Şimdi morumsu bir şey yapmamız lazım.
Almost there. Keep up the good work.
Gene aynı şeyden dökeceğiz. Kırmızı olana kadar.
I think you should clear that smoke, my boy.
Kahretsin ya. Sus be salak. Şunu koy da. Sonra bir daha koy. Aynı şey değil mi zaten?
Wonderful.
Niye?
Wonderful.
Extract of Gurdy root.
Extract of God it. Tamam. 37 saniyem var. Haydi.
Excellent.
Çok iyi. Oldu işte.
You are doing very well, my boy.
Heh. Çok iyi yapıyorsun oğlum. Arkamızda da yorum yapıyor. Kendin yap. Madem iksir ustasısın. Abi.
Steady on there, Harry, my boy.
Döveceğim ha. Saçma salak şeyler.
You really are good at this, aren't you?
Bayağı iyiyim evet. Tamam, en azından yanlış bir şey olmadı.
You really are good at this, aren't you?
Pembe bir aşk iksiri antidotu yapacağız. Antidotun Türkçesini unuttum ya.
You are doing very well, my boy.
Neydi ki acaba? Anti... Unuttum vallahi unuttum. 4 yıldızda kaldı gerçekten. Neydi adı? Allah Allah. Antidotun adı neydi? Anti bilmem ne işte yine. Antibiyotik ha. Antibiyotik gibi bir şey. Tamam.
All right, my boy. A little tonic for your nerves.
What happened to me?
<laughs> Bana ne oldu anında böyle.
Love potion. I feel really bad.
Bayağı kötü hissediyorum.
Drink this.
Bunu iç.
And a little pick-me-up for you too, Potter.
Sana da, sen de ister misin Potter?
Ron? Ron! Professor! Help him!
Profesör ona yardım edin.
What?
What? Poisoned? He's been poisoned?
Zehirlendi evet, geri zekalı. Ron?
A bezoar! Brilliant thinking! You've just saved Wemby's life, my boy!
Wenby diye biri yok genç adam. Weasley'nin hayatını kurtardın dedi. Hiçbir şey yapmadı tabii. Slughorn orada düdük gibi durmaya devam etti. Yani. <sighs> Hogwarts'ın ihtişamını gösterdikten sonra geri dönüyoruz. Nereye? Açılmayacak mı? Hermione?
Doing here, anyway?
Burada ne yapıyordu Von Von? Ben senin kız arkadaşınım.
Yeah, have you seen Hermione?
Ya evet. Hermione gördün mü? Hermione yalnız.
Oops. Pity you can't make a potion to help Ron with Lavender Brown.
<laughs>
It was lucky you thought of that bezoar last night, though.
Evet keşke, iyi ki o beziri düşürdüm.
It was lucky there was one in the room. Come on, it's almost time for the match against Hufflepuff.
Ah, Hufflepuff maçı.
I'll see you at the Quidditch pitch.
Tamam. Peki biz Hospital Wing'e girebiliyor muyuz?
Locked. I'll have to find another way.
Ya! Niye kilitli lan? Ulan. Hospital Wing'i niye kilitlersiniz ki? Belki acil bir şey oldu yani bana. Burada da şey yapacak bir şey yok. Bunu nasıl atabilirim ki bir şey? Bir şey kaldırıp atmam lazım ama ha buymuş. Şunu buraya atıp alabiliyoruz demek ki, öyle mi? Atamadım tabii ben. O kadar zor ki o şeyini yapmak çünkü yükseltemiyorsunuz mouse'la falan. Sadece WASD ile yapabiliyorsunuz. Şuradan atsam. Ulan neyse tamam boş ver. Biz boşu boşuna zaman kaybediyorum. Nick'i çağırmama gerek yok herhalde artık, değil mi? Ya da çağırmam mı lazım? Ginny burada mı? Hayır. Nick.
Hey, Nick!
You're not nervous, are you?
Hi Nick.
Lead your team to victory on the Quidditch pitch.
Evet. Quidditch pitch. Ay tamam ya, buradan gitmesin ben de biliyorum. Başka bir yol falan var sandım. Şuna basar mısın Harry? Interact.
Dashing Cadogan.
Interact.
Good morning. Time for breakfast, I'd say.
Kahvaltı vakti.
Oh, I'm so hungry.
Ah çok açım. <laughs> Sen buradan mı açılıyordun ya? Aşağıda bir tane crest var bu arada.
Şuradan ilerleyebilirsek. Kontrolle hiçbir şey yapmıyor. Kontrolle de koşuyormuş, pardon. Merdivenlerden tırmanmak da ne zor.
Good morning.
Good morning. Hogwarts öğrencilerine çarparaktan ilerleyelim.
Boiled beetles. They're watching us.
Haşlanmış böcekler.
They're all watching us.
Her taraftalar, bizi izliyorlar. <gasps> Ha. Tamam Nick, kaybol.
Well, here we are.
I know right. Geldim Quidditch sahasına. Bu salak da burada, Allah'ın yarabbim.
I hear Weasley's in the hospital wing.
Yes, he's...
Evet, o ve yeni bir tutucuya ihtiyacım var.
Then you'll need a new keeper, and as I was best at trials, I want to see you.
Tutucu mu oluyordu o galiba? Ben de en iyisiydim, onun için ben olacağım.
Ron was best at the trials, but we're stuck with you.
Ama biz sana kalmış durumdayız. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu şey galiba yerine deneme, evet. Sonra gerçek maç vardır bir de. Aman yarabbi, bu Quidditch oynamak da ne zor. <laughs> Bir de açılmıyor bak. Evet gençler, oyundanmış FPS kaybı. Hani 30 falan ya. Ayarlamamışlar şeylerini oraya. Buradan koşaraktan şuradaki şeye girmemiz lazım.
Way!
Wey. Şuradan ilerleyerek. Abi oha, dağa çarptım ya. <laughs> Böyle bir şey yok. Dağ değil, taşta ya. Kaya. Lan gene biri geldi. Git. Git. O kaçırdım senin yüzünden. Geri zekalı. Şurada bir şey var böyle bam yapmamız gereken. Bir düdük. Harry Potter'ın başka bir oyunu da var. Quidditch Dünya Kupası diye. Galiba Harry Potter olarak oynuyoruz ama ben o oyunu hiç oynamadım. Yani galiba onu online oynayabiliyordum. Emin değilim ama. Hiç oynamadım dediğim gibi. Ginny yine önümüzde bekliyor. Okay. Let's do that. Ben sende de matematik sınavım var ha. Çalışacağım yerde gidip oyun oynuyorum. Gerçi çalışmama gerek yok bu kadar. Dün etüt vardı, ondan diyorum tabii.
Dun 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 dun. Quidditch müzikleri de çok coşturucu abi. Dun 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 dun. Allah. Heh. Çama girdik tabi. Tam o sırada. Biz yansımıyoruz yalnız suya bu arada. Bakalım. Suyun içine de giremiyoruz aynı şekilde. Abi yuh. Allah'ım aşağı inmeye çalışıyordum, inemedim. Dönü dönü döt. Dönüt dönü döt. Gençler 8. sınıf olmak çok zor bu arada ya. Saçma sapan şey olmayacağım. Böyle yakınmayacağım ama. Allah'ım 2 tane şey kaçırdım ya. 8. sınıf olmak çok zor. Hele bu sene. Yani sınavın 2 tane falan olması, saçma sapan 12 tane sınav getirdiler. Düdükler. Meb seni kınıyoruz hepimiz. <laughs> Şimdi bir şey diyecektim ama demeyeceğim. Eğer Meb'i seven varsa da. Ya bak bir git şuradan ya. Peşimde dolaşıyorsunuz. Bir lanet yaparım, hepiniz uçarsınız. Dın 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 dın. Buradan aşağı. Okey. Haydi tut Harry. Harry dibinde Harry. Harry tutar mısın? Ulan Harry. Bak kaçırdım işte. Harry tutmayacaksın herhalde ya sen. Yani başkası kazansın diye. Allah Allah. Dibinde elini uzatsan tutacaksın ama belli bir yere gelmesi lazım. Böyle de bir şey. Get ready for the match to start. Maç başlaması için hazırlanalım. Dın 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 dın. Hogwarts öğrencileri diyor. Oley. Harry de kaptan olduğu için.
You join us today just as the match between Gryffindor and Hufflepuff begins.
Ha, Lee Jordan mı konuşuyor? Yok. Başka biri, bilmiyorum kim.
Brilliant stuff from the keeper.
Başka şey öğrencileri de var. Quidditch öğrencileri, Quidditch öğrencisi yalnız. Quidditch oyuncuları da var böyle öğrenciler.
The opposition seeker hasn't seen the snitch though.
Şey yapıyorlar hani onlar da yakalamaya çalıştıklarını falan görebiliyoruz. Yani bir tek mesela Harry Potter ve Sırlar Odası'nda bir tek Draco ve ben, Draco ve Harry işte görünüyordu.
Ah, now he has. And the chase is on.
İkimiz de Snitch'i yakalamaya çalışıyorduk.
Hufflepuff score!
Draco'yu yeniyorduk. Onun ama mesela şimdi kovalayıcılar falan da etrafta uçuyorlar.
And they've led the stadium.
Bayağı güzel yapmışlar.
Focus, Harry!
Odaklandım zaten Ginny. Harry, Ginny hepsi Y ile bitiyor.
The rival seeker is back and means business.
Ulan gidin. Bak Hufflepuff. Seni severim.
Hufflepuff score!
Ah kahretsin.
Bir dakika, ben bu bölümü hatırlıyorum. Kitaptan, evet şey.
We're witnessing a real tussle here.
Geri zekalı tutucumuz şu an McLaggen şey yapıyordu. Nasıl vurulacağını gösteriyordu Bludger'lara.
His swift reactions have paid off.
Harry'nin kafasına atıyordu. Spoiler'ın Allah'ı. Eğer bilmiyorsanız oyunda çünkü gösterecekler galiba, hatırlamıyorum.
Good defensive flying.
Spoiler'ın Allah'ı ama yani. Adamı duvarın içine etelim.
They're fighting for position.
Pozisyon için savaşıyorlar. Haydi Harry. Wow. <laughs>
That's a goal. Gryffindor need to concentrate to win.
Ya Gryffindor, Allah kahretsin, Gryffindor niye kaybediyor?
The rival seeker is back and means business.
Lan git ya.
The snitch is firmly in his sights.
Önemli olan kazanmak değil, önemli olan oynamak. <laughs> Tabii ki.
Excellent flying.
Umarım bana demişsindir. O kadar mütevazıyımdır ki.
And Harry's seen the other seeker off.
Harry, evet tamam.
Yeah, they're heading back into the stadium.
Oha. Nereye gittik biz? Allah, bu şey. Bilmem ne manevrası dedikleri bir şey.
Oh, well done.
Azkaban tutsağı diyesim geliyor. Ateş Kadehi'nde vardı bu. Yok yok.
The snitch is firmly in his sights.
Bilmem ne aldatmacası. Wronski. Wronski. W R W R O N S K I aldatmacası dedikleri pozisyon.
The opposition seeker hasn't seen the snitch though.
Yukarı çıkıp bir şey görmüş gibi aşağı iniyorsun. Diğeri çakılırken sen tutabiliyorsun böylece.
And Harry wins the match for Gryffindor!
Yaşasın! Harry kazandı. Woo! <clears throat>
That was brilliant. Well done, everyone.
Niye olmadı şimdi bu?
Told you I should be in goal.
Ron will be back from hospital soon. Then he'll be back in goal.
Oha!
Sorry, McLaggen. Well played, everyone.
Sorry McLaggen. <laughs> Ya çok mutsuzum. O bölümü göstermediler Harry'nin kafasına çaktıkları. Normalde vardı çünkü. Yani bana mı inanacaksınız, oyuna mı? <laughs> Lütfen. Bir yerime oturamadım ben de ya.
Tell me again how I broke up with Lavender.
Lavender'la nasıl ayrıldığımı söyle.
Don't get me wrong, I'm bloody thrilled we did. It's just she seems a bit put out.
Sadece biraz fazla kızgın görünüyor.
Don't you remember anything from that night?
O geceden hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Oh, honestly, Ron.
Ah Ron.
It's not my fault. I was poisoned.
Zehirlenmiştim.
Must be a side effect.
Yan etki falan olmalı diyor.
Well, you're not the only one out of hospital.
Sadece hospital'dan çıkan sen değilsin diyor.
Katie Bell is back. I saw her in the Great Hall.
Katie Bell geri döndü.
Now we can find out who gave her that necklace.
Great Hall'a gidelim.
She can tell us who cursed her.
Onu kimin lanetlediğini bize söyleyebilir. Peki Ron Hermione bizimle geliyor mu? Tabii ki hayır. Onlar böyle devam edecekler düdük gibi durmaya.
Bu müziğin aynısı Felsefe Taşı'nda da vardı. Yo, bunlar hala burada gayet. Sizinle konuşabiliyor muyuz? Hermione tuhaf tuhaf sesler çıkarıp durma ya. Bak işte. Bir şey söyleyin ya. <laughs> Allah Allah. Neyse, Great Hall'un yerini biliyorum, fark etmez. Ne güzel şeydi. Düğümden yoldaşlığında Ron ve Hermione hep yanımızda. Birine sataştığımız zaman anında lanet şey yapabiliyoruz. Beraber dövüşüyoruz. Ulan. Hayır. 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 Aşağı inmek istiyorum ben. Şuradan aşağı inebilir miyim? Thank you. <laughs> Aşağı. Aşağı dedim. Evet. Bu hareket eden merdivenleri ayarlamak da ne kadar zordur ya. Yani şeyden bahsediyorum tabii. Yani normal oyundan bahsediyorum. Filmde falan değil de. Hani oyuncunun gittiği yeri, gidemeyeceği yerleri ve hani merdiven hareket ederken bizim hareket edebilmemizi falan sağlamak bayağı zor olsa gerek. Herhalde değildir ama. <laughs> Koskoca salonda da tek kişi Katie Bell. Yani Nick.
Is it true that Katie Bell is back?
Evet, Katie Bell önünde canım. St.
Hi, Harry.
Mungus'dan geri döndü. Merhaba Harry.
How are you, Katie?
Nasılsın Katie?
Give me a moment. I know you're going to ask, but I don't know who cursed me.
Ne soracağını biliyorum ama beni kimin lanetlediğini bilmiyorum.
I've tried to remember, but I just...
Anlamaya çalıştım. Ay, hatırlamaya çalıştım ama bilmiyorum. Diyor. Gençler, buradan sonrasında bayağı bir action oluyor. Onun için bu bölümü burada bitiriyorum. <laughs> Hatırladım çünkü neler olacağını. Şurada gördüğünüz üzere Malfoy var. O video şeyine girmeden önce izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Harry Potter ve Melez Prens bölümüne kadar herkese iyi oyunlar.